İyisiniz. Nasıl, iyileştin mi?
Çok şükür başkanım. Geçen hafta oynadık.
Nasıl gidiyor her şey? Her şey yolunda mı?
İyi başkanım, Allah aşkına.
Her şey yolunda değil mi?
Çok şükür başkanım. Allah razı olsun.
Biz inandık yani. Sizler de inanmışsınız herhalde. Öyle görünüyor. İnandık yani inşallah. El birliğiyle hep beraber sizin emeklerinizle
Hep beraber başkanım ya.
yani bu işi hep beraber götüreceğiz inşallah. Ayvalık'a da hep söylüyorum, Ayvalık Ayvalık'a da yakışır. Yani yılların özlemi de var. Ayvalık'a yakışır. Sizlerin sayesinde olacak bu iş.
İnşallah.
Var mı bana söylemek istediğin?
Destekleriniz çok fazla.
Ha.
Biz de elimizden geleni yapıyoruz yani sahada olsun, dışarıda olsun. İnşallah bu birlik beraberliğimiz devam ettiği sürece biz bu işin üstesinden geleceğiz.
Murat alıştı mı Ayvalık'a?
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Kaç maç kaldı?
5.
5.
2 tane.
5 artı 2.
He, bravo hocam.
Yok,
Hüseyin Hocam. Hüseyin Hocam.
Hedefimiz 7. Doğruyu söyledi.
Aynen öyle.
İfade ediyor. Balıkesir genelinde de söylüyorlar zaten. İnşallah bakalım. Hayırlısı olsun.
Sağ olun başkanım.
Bu hafta sonuncu ile mi oynuyoruz? Yok. Sonuncu mu?
Sonuncu ama o önemli değil başkanım. Her maç zor artık ya. Yani.